Evet Çağanberk, hadi bakalım gemimizi yüzdürmeye geldik. Yüzdürelim, at bakalım.
Hop.
Gemi suya başarıyla inemedi. Olmadı. Hadi be, yine olmadı. Yine olmadı. Hadi Çağanberk, başaracaksın. Hadi. Olmadı. Hadi bakalım tekrar dene.
Attım.
Evet, biraz kıyıya düştü ama neyse. Hadi bakalım balıkçı. Balıkçı teknesi gidiyor.
Bir balık aldım.
Var mı balık? Kıyıya yanaşıyor. İskeleye yanaşsın.
Geldi. Balık var.
Geldi. Yakalayabildin mi balık?
Evet, işte balık.
<laughs> Balıkları boşaltıyoruz iskelede. Hadi bakalım tekrar atalım. Hadi Ça- Çağanberk deneyelim tekrar, bir kez daha atalım.
Yok.
Başaramadık. Batıyor batıyor. Çek çabuk çek. Bir kez daha deneyelim. Evet, ipi de bağladık. Ba- gemimiz bizden kaçıp gitmesin. Evet, gemi suya indi, başardık. Evet, balık avlamaya gidiyoruz. Aa, battı. Gemi ters döndü ya. Alabora oldu. <laughs>
Gidelim mi? Burada.
Hadi. Evet. Aa, çek çabuk çek, batmasın ya, çek ya. Taylan, sen ne yapıyorsun Taylan?
Ya.
Taş mı atıyorsun?
Aa, tam da
Olmadı, olmadı, yine olmadı ya. Bak böyle biraz daha şey yap. Yakından tutmaya çalış. İpi yap, yakından tutmaya çalış bakalım.
büyük öyle mi?
Yakından, evet. Hadi dene bakalım nasıl olacak bakalım. Dene.
Büyükle.
Hadi, evet. Az önce yapmıştık. Aa, olmadı.
Denize girip yapsan çok iyi.
Biraz daha şey atmalısın.
Hop. Yaptım.
Evet, bravo. Gemiyi indirdik suya. Hadi bakalım balık avlamaya gidiyoruz.
Ben de gittim balıkta.
Sen de mi gittin?
Evet.
Hadi git sen de avla. Yakala balık yakala. Çağanberk getir bakalım gemiyi. Getir bakalım.
Köpek balığı da yakaladı gemi.
Oo, köpek balığı bile yakalamış ya. Gelsin bakalım gelsin. Dalgalarla boğuşarak kıyıya gelirken ah, arabora oldu, tekrar devrildi. Kurtardık neyse.
İşte köpek.
Balıklar geldi mi balıklar?
İşte balıklar çırpınıyor.
<laughs> Evet, balıkları yakaladık.
Ay gemiyi yıkacaklar.
Başarılıyız. Evet, hadi bir kez daha gemiyle açılalım suya. Ne dersin?
Bum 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 bum. Sudaki gemi.
Evet, başardık.
Bum bum bum.
Hadi bakalım bolca balık tutup geri gel. Ah, düştü. <laughs> Sen ne yapıyorsun Taylan? Taş mı atıyorsun göle? Hadi at bakalım, ne kadar uzağa atıyorsun. At bakalım hadi. Oo, çok uzaklara attı. Gemi geliyor gemi. Gemi geliyor bakın. Getir getir çabuk. Hadi ters dönmeden gelsin ya. Hadi batmadan. Aa, battı gemi ya. Gitti bütün balıklar.
Yeniden kur.
Balıklar gitti.
Hemen balıkları tutmak için denize giriyorum. Hop! Giremedim.
Aa, ters düştü. Bir daha deniyoruz. Balıkçılar yılmıyor. Tekrar tekrar deniyor. Aa, yine olmadı. Bir daha deneyelim.
Oldu.
Evet, başardık. Bütün balıkları yakalayalım.
Ha.
<laughs> Yosuna takıldı. <laughs> Hadi bakalım. Oo, gemimiz dalgalarla mücadele veriyor arkadaşlar. Taylan Ata. Taylan. Taylan. Sen de gemiyi yüzdürecek misin?
Ay ay.
Niye? Niye yüzdürmüyorsun?
Yaş.
Taş mı atacaksın sen?
Evet.
Evet. Hadi at bakalım. Uzağa atabiliyor musun? Vay, ne kadar büyük taş attın ya. Ne kadar büyük taş attın. Hadi bir daha. Oo.
Gemi geldi ama ters.
Ah, gemi. Çağanberk gemisini batırmış arkadaşlar. Batırmış da.
Ne yapayım?
<laughs>
Dalgalar onu ters et.
Hadi bakalım.
Hop.
Evet. Yine ters döndü ya. Bir daha yine ters döndü.
Ya. Ya bu da uzaktan kumandalı olsaydı ne güzel.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Ne güzel.
Bu var.
Kumandayla kontrol, alttaki motorla, kafamla.
Hadi bakalım. Bence içi su doldu. Çağanberk onun içini boşalt. İçine su girmiş. Su almış teknen. Bak gördün mü? İçinden bir sürü su çıkıyor. Görüyor musun? Evet. O yüzden ters dönüyor bu. Şimdi tekrar dene bakalım. Evet.
Hop.
Ah be.
Dı dı dı. Dı. İpi olmaz.
Hadi ver bir de ben deneyeyim. Bir de ben deneyeyim bakalım ben nasıl atacağım. Evet arkadaşlar, bir de ben atmayı deneyeyim. Bakalım ben nasıl atacağım. Çağanberk son attıklarının hepsini ters çevirdi. Evet. Ah, ben de beceremedim.
Ya sana da.
<laughs> Dur bakalım, düz atmaya çalışacağım. Ondan sonra da gemimizi yüzdüreceğiz.
Ben de o sırada
Evet, bak gördün mü nereye kadar attım.
taş geldi.
Harika. Harika.
Taş geliyor.
Al gemiyi yüzdürebilirsin. Al Çağanberk.
Bı.
Gördün mü, gemi böyle atılır işte dostum. Çağanberk ben atayım, bak ne kadar kolay göreceksin. Bak şimdi. İzliyor musun? Bak. Hop. Eyvah.
Kolay dediğim bu mu?
Nereye gitti ya? Elimden kaçtı gitti. Ne yapacağız şimdi? Çağanberk.
Kaldı orada.
<laughs>
Dalgalar getirin şunu.
Nereden biliyorsun getireceğini? Bence içine girip almalısın.
Ne? Allah.
Çağanberk ne yapacaksın şimdi? Nasıl alacaksın? Nasıl alacaksın? Gir suyun içine bence.
Hayır hayır.
<laughs> Bence suyun içine gir.
Sen gir.
Taylan da gemini taşlıyor bu arada bak. Taylan.
Sen gir.
<laughs>
Sen gir baba. Sen istiyorsun.
Ben giremem. Ayaklarım ıslanır. Sen gir al. Senin gemin değil mi? Kurtar gemini. Tamam, ben elimden kaçırdım. Oraya uçtu ama. Dalgalar getirir mi acaba?
Getirmiyor baksana.
Getirmiyor mu?
Evet.
Getirir belki ya. Taylan. Taylan gemiyi taşlama Taylan. <laughs> Kaçtı. Taylan kaçtı. Hadi gir al.
Olmaz.
Aa, alamıyor arkadaşlar. Ben alayım o zaman. Ben girip gemiyi kurtarayım. Aa, suya giriyorum. Gemi gelecekmiş aslında dalgalarla ama herhalde ip altta bir şeye takılmıyor.
Gelmiyor, gelmiyor.
Kurtardım gemini.
Şimdilik gelmiyor.
Al bakalım.
Balık ucunda inşallah balık yok.
<laughs> O kadar değil.
Ne?
Hadi bakalım.
Ya ama derine git.
Hadi at bakalım tekrar.
Gelebilir.
Hadi at bakalım, yüzdür.
Hop. Gemi.
Evet, bravo. Harika. Gemi suya girdi. Balık tutmaya gidiyor.